Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan Hatay Antakya deprem bölgesi vlog dördü çekmek için yeni güne başlıyoruz Allah'ın izniyle. Evet, şu an bu kavşakta trafik polisi amcalarımız oldu. Acaba yüzde yüz önemli biri gelip gidecek arkadaşlar. O yüzden kavşaktalar. Başka türlü bu kavşakta görmüyoruz trafik amcalarımızı. Ben devam ediyorum kırmızı ışıkta. Ve fark ettiklerini de hiç düşünmüyorum. Evet, şu an görüyorsunuz arkadaşlar, her taraf toz duman içinde. Veya sis mi artık, sis mi bu? Ben anlamadım ki. Şu an ilk paketimizi aldık. İlk paket olarak oraya doğru ilerliyoruz. Ağzımda maske var arkadaşlar. Yani maske dediğim boyunluk. Sesim biraz garip geliyor olabilir. Başka türlü olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu kirli havayı nefes bir şekilde, nefes bir şekilde almış oluyoruz. O bize çok zarar veriyor. Şu an Gençlik Merkezi'ne doğru gidiyoruz dostlar. Gençlik Merkezi, pardon Gençlik Merkezi değil. İlk paketimiz Hüseyin Özbuğday Lisesi. İkinci paketimiz Gençlik Merkezi arkadaşlar. İlk paketimize doğru ilerliyoruz. Hüseyin Özbuğday Lisesi. Evet, gördüğünüz gibi solda veya sağda her yerde hemen hemen çalışmaya başlamışlar. Antakya'nın merkezi içi zaten merkezi büyük binalar hemen hemen bitmek üzere. Çoğu bina bitmek üzere. Merkez dışındaki yerleri de böyle yeni yeni başlıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Abicim de müsaade et. Ya sağdan geçeceğim ya soldan. Bırakmadın gitti. Evet, şu toz tozlara bakabilir misiniz arkadaşlar? Gözlerim kör oldu. Kör oldum. Kör oldum, görmüyorum. Harbiden maske takmama rağmen nefes almak biraz zor. Maske olmasına rağmen nefes alışverişim biraz zor. Şu an soldan kaymak lazım. Evet, bizim kurye arkadaşlar. Selamı çaktık ve devam ki baba. Abicim bu şeritler sizin değil ama ha. Biliyor musunuz bilmiyorum. Buraya ne yapılıyor? Ama Hüseyin Özbuğday şantiye. Bak buraya herhalde daha önceden sipariş getirdim ben defalarca. Müşteriyi bir arayalım arkadaşlar. Özbuğday ara. Evet dostlar, gördüğünüz üzere burası Ürgenpaşa Mahallesi. Burası Hüseyin Özbuğday şantiye halinde. Burayı yeniliyorlar herhalde. Evet, gördüğünüz üzere. Müşteriyi bekliyoruz. Şimdilik görüşürüz. Evet dostlar, şu an Gençlik Merkezi'ne doğru ilerliyoruz. Titreye titreye gidiyoruz resmen. <laughs> Evet, yollar bizi titretiyor. Titrettin bizi yollar. Titrettin titrettin. Şemsettin. Min arabaya Şemsettin. Bizi titrettin. Yollar sen bizi titrettin. Evet, şimdilik bu kadardı.
Konserimiz arkadaşlar. Bir dahaki konserimize görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Abicim her tarafta trafik ya. Bu nedir ya? Vay be dayı. Sen var ya yapıyor musun sporu ha? Kanks siz uyanık gillerdensiniz. Aman ha dayı üstümüzün üstüne gelme. Agresif sürücü ya. Agresif sürücü resmen. Abi bak burada da bile trafik var ya. Bu nasıl bir işlemdir aga? Aga dediğim var aga yüz on sekiz seksen geldi. Evet. Buradan da giriş yok, oradan da giriş yok. Dostlar. Hadi geçin be. Sen de devam et be kanka. Nasıl bir sürücüsün? Seni bekleyemem vallahi, kusura bakma kanka. Abi bu nedir ya? Aa bu. Devam edin, devam edin. Reis sen gelebilirsin bu taraftan. Abi sen geçemezsin ki buradan. Babacan. Vallahi ben en iyisi. Ben buradan u bir şekilde döneceğim. Vallahi hiç kimse kusura bakmasın. Ehlen abi. Bizim Morena Waffle'ın sahibi. Allah burada zaman kaybedeceğimi ben buradan devam ederim abi. Oradan yolumu birleştiririm her türlü. Bu nedir ya? Evet dostlar. Yolumu birleştirebilecek miyim? Taklaya gelmedik inşallah. Buradan her türlü. Abi burası yapma be. Yapma be reis. Aa, çok güzel yere park ediksin arabanı. Gerçekten mükemmelsin be. Taklaya geldik arkadaşlar. Yolu kilitlemişler. Hem buradan kilitlemişler hem yukarıdan kilitlemişler. Normalde, normalde oradan aşağı doğru gidiyordum. Oradan sağa doğru bağlanıyordum bir şekilde. Ama transit sağ olsun yolumuzu kesmiş ya. Bakayım buraya tekrardan. Abi bunlar daha orada sıkışmışlar. Debeleniyorlar çıkmak için. Debeleniyorlar resmen. Ama ben buradan sağa döneceğim. Evet dostlar, buradan dümdüz bir şekilde gençlik merkezine doğru bağlanacağım. Yapacak bir şey yok. Ama buranın da yolları çok kötü. Evet bugün cuma. Ne zamandır cuma namazına gidemiyorum. Çünkü hep yoğunluk zamanlarına denk geliyor. Çak kanks. Çak. Adamsın. Biri bana diyor ne oluyor ha? Neredeyim ben? Gençlik merkezine, gençlik merkezine buradan bağlanamayacağız. O yüzden ben de oradan dönüş yapacağım o şekilde. Şu müşteriyi bir arayayım en iyisi. Ya bir döner. Vallahi gençlik merkezine gitmez normalde ama ne yapalım, almışlar. Ben neler ne savaşlar verdim buraya gelmek için. Evet, gençlik merkezi dediğimiz yer burası arkadaşlar. Şu an müşteriyi bekliyorum. Cevap vermiyor. Alo, selamünaleyküm. Kardeşim ben geldim. Girişteyim. Tamamdır, bekliyorum seni.
Bir tavuk döner bir istemiştim.
Selamünaleyküm. Evet.
İ B A N'dan bahsetmiştim de.
Olur. Atalım İ B A N''a. Şöyle buyurun kardeşim İ B A N.
Bir saniye. Tamam abi, bakayım. Hasan Gündüzoğlu mu?
Aynen kardeşim. Dekont sadece senden ricam, fotoğraf çekeceğim.
Tamam, ne kadar abi?
Ee, yüz otuz lira.
WhatsApp'tan kendime atayım, oradan daha iyi gözüküyor diye.
Tamam, yeterli. Atmaya gerek yok ya. Şimdi değilsin. Tamam, afiyet olsun kardeşim.
Abi.
Yemeklerini almayacak mısın? Var mı bir isteğin?
Yok abi, teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Ee, bir şey.
Güzel şaka.
<laughs> Hadi Allah'a emanet ol.
Videolar ne yapıyorsun?
Evet.
İnternet, sosyal medyada mı?
YouTube'da.
İsmini öğrenebilir miyim? Merak ettim de.
Yani şu an yeniyim daha. Ee, inşallah zamandan sizlerle birlikte yükseleceğiz.
Hı.
Ver açayım.
İlk abonen olurum. <laughs>
Teşekkür ederim. Ver açayım ben sana YouTube'dan. Buraya evet. Kanalım bu. Teşekkürler kardeşim. Devamı gelecek inşallah. Hadi Allah'a emanet ol.
Tamamdır abi. Kolay gelsin.
dört vlog çektim ama şu an paylaşamıyorum çünkü edit yapamıyorum. Edit, edit yaptıktan sonra hepsini teker teker paylaşacağım. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Evet. Kardeşimize güzel bir şaka yaptım. Çok dikkatli bir şekilde dinliyordu. <laughs> Hacı abi ne yapıyorsun sen? Evet dostlar. Trafiğin sıkıştığı yol ilerideydi. İnşallah burası da sıkışmamıştır diyeceğim ama bu kamyonların girdiği he, bütün yollar sıkışmış arkadaşlar. Abi baksanıza ya. Şu trafiğe baksanıza. Ta ikinci ışıklarına kadar gidiyor trafik. İkinci ışıklarına kadar gidiyor dostlar. Öğrenciler, öğrencileri bekliyorlar. Evet, herhalde okuldan kaçmış. Selamünaleyküm. Kardeşim size bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey. <laughs> Allah ya. Evet dostlar. Abi beni bırakın. Bizi bir salın lütfen. Trafiğe bakar mısınız ya? Abi bu trafik nedir böyle ya? Alo. Efendim. Evet. Evet. Kod bakıyorum hemen. Mesaj olarak mı gelecek? Yo, henüz gelmedi. Hangi numaraya? Bu numaraya mı? Evet. Takip nolu. Şimdi mesaj... Tamam. Evet. kırk kırk iki. Aynen. Eline sağlık reis. iki bin birde değil mi? Tamam, eline koluna sağlık. Evet ya, hadi eyvallah. Dostlar siparişim sipariş vermiştim. O gelmiş. Eşime küçük bir hediye almıştım. Onun kargosu gelmiş. Arkadaşlar gerçekten trafik çok fena karışmış. Işıkların olduğu nokta bizzat çok yoğunluk, yoğun bir şekilde trafik akış, yani trafik var. Dediğim gibi hiçbir zaman zaten ben ışıkları kullanabilen bir insan değildim. Sakin olun abi, niye hepiniz herkes bu kadar sinirli ya? Neyiniz var ya? Harbi o nasıl amına şey yapıyor? Ne gerek var abicim, sakin olun. Adam gibi gidin. Sıranız bekle geldiyse sıranızda devam edin. Beklemeniz gerekiyorsa bekleyin yani, bu kadar zor bir şey değil ki. Selamünaleyküm. Abi adamlar neye, nasıl bakıyor, neye uğradıklarını şaşırdım. Allah! Sert girdim ya çukura. Evet dostlar, devam ediyoruz. Dükkana doğru ilerliyorum. Şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda yine tekrardan bir arada olacağız. Görüşürüz.